Merhabalar, herkese selamlar. Benim takipçilerim, arkadaşlarım ve YouTube kanalımın yeni misafirleri. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir muhteşem tarif paylaşıyorum sizlerle. Evet, bahar geldi. Güzelleşelim, sağlıkta olalım ve tabii ki de güzel modda, güzel moralde olalım arkadaşlar. Evet, sizlerle sağlık ve güzellik tüyolarımı paylaşmaya devam ediyorum. Hemen tarife geçiyoruz. Alalım bir güzel taze taze incir yaprağını arkadaşlar. Şimdi tam mevsimi gelmişken, tam sezonu gelmişken incir yapraklarından bu kürleri hazırlayıp, bu tarifleri hazırlayıp kullanınız. Böyle bir doğrayalım incir yapraklarını. Bu kullanacağım bitki arkadaşlar mazi ağacı. Tuya ağacı olarak da geçiyor ismi, mazi ağacı olarak da geçiyor. Ben kurutulmuşunu kullanıyorum. Çoktan toplamışım ve evde kurutup hazırlıyorum bu şekilde. Siz tabii ki de tazesini de kullanabilirsiniz, kurutulmuşunu da kullanabilirsiniz. Bir dalını alıp böyle incir yapraklarıyla karıştırıyoruz. Bunu alalım. Bir cam kavanoz alıyoruz ve incir yaprakları ile mazi ağacını, mazi ağacının yapraklarını yerleştirelim cam kavanoza. Üzerine yüz mililitre saf zeytin yağından dökelim. Bir tencere alıyoruz. Mutlaka tencerenin içine küçük bir havlu yerleştirelim arkadaşlar. Tencerenin içine tencerenin yarısından su döküyoruz ve cam kavanozu yerleştirelim. Şimdi de tencereyi alıp ocağa yerleştiriyoruz.
Tencereyi ocağa yerleştirdikten sonra ocağın ateşini yüksek ateşte açalım bu şekilde. Suyun kaynamasını bekleyelim. Tenceredeki su kaynadıktan sonra arkadaşlar suyu daha kırk dakika kaynatmaya devam edeceğiz kısık ateşte. Yağı da kırk dakika ısıtmış olacağız. Ve tenceredeki su kırk dakika kaynadı. Şimdi ocaktan alıyoruz. Şimdi de yağın soğumasını bekleyelim. Yağımız soğuduktan sonra alalım ve başka cam kavanoza yağı süzelim. Şimdi bu yağı alıyoruz arkadaşlar. Güzelce böyle böyle alalım ve uygulayalım. Saçlarımıza uygulayacağız. Evet arkadaşlar, gelin hep beraber bu yağı saçlarımıza uygulayalım. Saçlarımız hızlı uzasın için, aynı zamanda gürleşsin için, aynı zamanda da saç köklerini güçlendirmek için, saç dökülmesine son vermek için bu yağı uyguluyoruz. Alıyoruz ve güzelce saç köklerine uyguluyoruz. Uygularken de tabii ki de masaj yaparak uygulayın ki çok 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 güzel olacaktır. Saç köklerini masaj yapmak o kadar güzel bir şey ki arkadaşlar. Gerçekten bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu yağı haftada iki defa olarak kullanacağız. Haftada iki defa saçların köklerine komple uyguluyoruz. on dakika güzelce bir masaj yapıyoruz. Ondan sonra saç bonemizi giyiyoruz ve yarım saat bekletiyoruz. Yarım saat geçtikten sonra alıp normal bir şekilde önce iki defa şampuanla, ardından saç kremimizle saçlarımızı güzelce yıkıyoruz. Haftada bunu iki defa tekrarlayınız ve muhteşem sonuçlar göreceksiniz. Saç beyazlamasına, saçların e, Gri renge dönüşmesine son vermek istiyorsanız eğer bu kürü mutlaka yapmalısınız. Mazi ağacının e, yaprakları çok çok yardımcı oluyor. Benim kanalımda bundan önceki iki sene, üç sene önceki paylaştığım videolar da var. Oraya da girip bakınız arkadaşlar. Ve yorumlar kısmını da okuyunuz. Çünkü geri dönüşüm o kadar çok ki çok insan gerçekten bir sonuç alıp yazdıkları vardır arkadaşlar. Evet. Haftada iki defa uygulayacağız dedik. otuz dakika bekletiyoruz saçlarımızda, saç köklerinde ve masaj, mutlaka mutlaka masaj yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Başka sorularınız varsa mutlaka videonun yorumlar kısmında yazınız. Sizlere tabii ki de sevine sevine yanıt vereceğim. Yanıtın çoğunu da zaten videolarımda tekrarlayıp sizlere söylüyorum. O yüzden videolarımı lütfen dikkatlice ve sonuna kadar izleyiniz. Bu yağı ne yapıyoruz? Bu yağı altı aya kadar karanlık ve serin ortamda saklıyoruz arkadaşlar. Şimdi sonraki şahane bir daha tarifi izleyiniz.